Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda ceekvr Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Öncesinde ufak bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Ufak bir hatırlatma daha. Teşekkür butonumuz aktif durumda arkadaşlar. Videonun altında beğen butonunun sağ tarafına doğru teşekkür butonuna erişim sağlayabilirsiniz. Bu butondan bizlere donate'lerinizde destekte bulunabilirsiniz dostlar. ceekvr Coin'de günlük bazda orta Bollinger bandı altında seyrediyoruz şu anda. Güncel fiyatımız sıfır nokta on dört bin iki yüz yirmi bir seviyesinde. Potansiyel olarak geri çekilmedeki hedef bölgemiz on üç bin yedi yüz otuz iki seviyesidir. Burası önemli bir destek haline geldi arkadaşlar. ceekvr Coin'i bu aralıkta tutuyor resmen son on on beş gündür arkadaşlar. on beş bin iki yüz kırk beş altına atmamızla birlikte on üç yedi yüz otuz iki on beş iki yüz kırk beş arasında gitgeller yaşamaktayız. Şu an içinde negatif duruyoruz. on üç yedi yüz otuz iki potansiyel destek günlük bazda bizim alt Bollinger bandımızda da destekleniyor. Bu destek bölgesi yatay desteğimiz. E, alınabilecek bir tepkiyle birlikte tekrar on beş bin iki yüz kırk beş hedefleriz. Ancak altına bir kırılım gelmesi durumunda geri çekilmenin boyutu sıfır nokta on bin beş yüz doksan sekiz seviyesine kadar olacaktır. Diğer, e, meta coinlere göre birazcık daha geri çekilmeler ceekvr'da yavaş oluyor arkadaşlar. Bunun sebebi ise yatırımcının birazcık daha coin'i elinde tutmaya odaklı olması ki ceekvr'da Türklerin elinde arkadaşlar. E, kesinlikle pes etmiyorlar. Böyle de bir şey var. Böyle de bir durum söz konusu. Onun dışında dostlarım, yükselişlerden bahsedebilmemiz için on beş bin iki yüz kırk beş kırılmalı. Kırılımla birlikte on dokuz bin yüz elli sekizi görürüz. Geri çekilmede de on üç yedi yüz otuz iki kırılırsa on bin beş yüz dokuz, beş yüz doksan sekiz yolculuğumuz başlar. Ee, ekstradan söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur ceekvr Coin için arkadaşlar. Geri çekilmeler alım fırsatıdır. Bu seviyelerde alım yapmak için gerçekten uygun seviyelerdir. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim dostlar. Hepinize bol kazançlar dilerim.